Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Muhtarımız araçta geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, Ankara'nın Beypazarı ilçesindeyiz. Tarihi ilçemizde yeni yerleşim yeri olan yaklaşık 30 yıllık bir köyümüzdeyiz. Köy demiyoruz çünkü mahalle oldu artık. Çantırlı mahallesindeyiz ve yanımızda çok değerli muhtarımız Fikret Yılmaz ve Birlik ve Beraberlik Başkanımız Mimar Uslu var. Kendileri bizleri konuk ettiler. Bizler de kendilerine teşekkür ediyoruz. Konuklarıma hemen soracağım. Efendim, Çantırlı'daki sıkıntılar edindiğimiz bilgiye göre burada imar sorunu var. Tarım Orman Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir çalışma var. Beklentiler var. Muhtarıma hemen dönüyorum. Sevgili Fikret Yılmaz. Fikret Yılmaz'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın efendim. Fikret Yılmaz kimdir?
Öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz. Biz Fikret Yılmaz, Çantırlı Mahalle Muhtarı. Köyümüz 35 haneden ibaret.
Evet.
148 nüfusumuz var.
Nüfusu.
Bu şekilde bir küçük kendi halinde şirin bir, aynen öyle bir köyümüz var.
Küçük, kendi halinde şirin, emekli bir köyü. Ama konum olarak güzel bir yerde.
Konumuz şehire biraz daha yakın. Diğer köylere nazaran 12-13 kilometre mesafemiz var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla güzel bir köyümüz yani burası.
Peki sevgili muhtarım, hayırlı olsun diyelim ilk döneminiz.
Teşekkür ederiz. İlk dönemimiz.
Fikret Bey, hemen soruyorum, bu sevda nereden geliyor?
Bizler memleket şeyi var, aşkı var, ülke sevdası.
Vatandaşın emekçi, ülke sevdası var, memleket sevdası var.
Yani köyümüz için işte ne yapabiliriz?
Evet.
Biz hep onu düşündük şimdiye kadar. Ne kadar bir hizmetimiz olur? Onun için elimizden ne gelirse yapalım diye çıktık bu yola.
Ve kısa dönem olmasına rağmen de hizmetler başlamış.
Köy hizmetlerimiz başladı. Hizmetlerimiz başladı.
İnşallah zamanla daha da iyi olacak.
Yani bu konuda
Sizin de şanssızlığınız, bir krizle geldiniz, bir pandemiyle geldiniz.
öyle oldu. Öyle oldu ama pandemi de bize artık şans mı getirdi diyelim. Yani sağ olsun Beypazarı Belediye Başkanımızın sayesinde biraz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Her şeyin hayırlısı.
Yapıyoruz da yani.
Peki göreve nereden başladınız ilk iş olarak?
Göreve nereden başladık? İlk geldiğimizde sondajımız arızalıydı köyümüzün. Sondajımızı yaptık.
Sonuna geliyoruz. Evet.
Arızalı olan sondajımızı çalıştırdık ki köylü işte su suluyor, sebze suluyor. İşte yoncadır, fiğdir onları ekiyor, bilmem ne yapıyor. Hayvancılıkla alakalı şey yetiştiriyor.
Evet.
Onunla alakalı sondajımız vardı, onu yaptık.
Tarım bitkisi, evet.
Daha sonra devlet su işlerine derelerimizi açtırdık, dere yataklarımızı. Onları yaptırdık. Arkasından bir su deposu yaptık. Yukarı tarafa ASKİ bir su deposu yaptı, onu yaptırdık. Daha sonrasında yukarıda bir havuzumuz var, onun üzerine kapattık. Köy meydanımızda bir çeşme yaptık.
Gölet suyu. Sevgili muhtarım, ezan vaktiydi. O yüzden ara verdik. Sizdeyim. Köyümüzün çevre düzenlemesiyle ilgili konuşuyordunuz. Köy konağıyla ilgili.
Köy konağımızı yıktık Sayın abim. Allah nasip ederse en kısa zamanda oraya tekrar yenisini, daha büyüğünü yapacağız.
Çok amaçlı, sosyal bir faaliyet olarak bizler de bunun basın olarak takipçi olacağız inşallah.
Hedefimiz o. Çok amaçlı, sosyal faaliyette. İnşallah, inşallah. Tekrar geldiğimizde inşallah orada otururuz.
Şimdi gelelim esas buranın efendim sorunu var. Çantırlı'nın büyük bir sorunu var. İmar sorunu var.
Evet.
Burada muhtarım oldukça uğraşmış. Gelecekleri de buna bağlı diyebilirim. Muhtarım bize burayı anlatır mısın?
Bütün her şeyimiz ona bağlı. Daha önceki bizim köyümüzün üst tarafında bir mevkimiz var.
Biraz yüksek ses. Evet.
Orman tarafı. Orada orman giriş yapmış. Burası 13.860 dönüm bir arazimiz var bizim. Tek tapu, çiçek tapu.
Evet.
Ve şu anda orman oraya bir 1800 dönümlük bir giriş yaptı. Ve biz onu şu anda çözemedik. Biz kendi tapumuzun üzerinde, tabii kendi tapumuzun üzerine bir giriş yapıldı.
Yani kendi tapunuzun üzerine yanlış bir anlaşılmadan dolayı evet.
Orman, burası orman vasfını taşıyor dedi. Biz dedik ki yani burası hani orman vasfını taşıyorsa orman olsun ama tapulu ormanımız olsun dedik ama her ne hikmetse Tarım Bakanımız geldi. Tarım Bakanımızı burada ziyaret ettiğinde bizi ona izah ettik kendisini orman müdürümüzle beraber. Buna gerekli talimatları verdiler ama her ne hikmetse biz bu işi bir türlü çözemedik.
Geciktirildi yani.
Yani çözüme ulaşamadık.
Tarım Bakanımızın da, Sayın Tarım Bakanımızın da bilgisi var bu konuda ama halen çözülmüş değil.
Çözemedik.
Ve buradaki yapılacak hizmetler de daha doğrusu oraya bağlı.
Hep ona bağlı.
Yani bugün elektrik direklerine bakıyoruz çamaşır ipi gibi. Yarın bir gün müracaat ettiği zaman diyecek ki imar sorunu olduğu için giremiyorum diyecek. Doğru mu muhtarım?
Aynen köyümüzün içerisinde şu andaki elektrik yapımı şu anda o şekilde.
Evet. Siz bir nefes alın muhtarım.
Yani hepsi imara bağlı.
Bir de başkanıma döneyim. Evet. Sevgili başkanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyim?
Çantırlı Gençlik Derneği Başkanı Mimar Uslu ben.
Evet, genç muhtarımız, genç başkanımız diyelim, gençlik derneğimiz diyelim.
Evet.
Başkan nasıl gidiyor hizmetler?
İyi, şu an gayet iyi, güzel, yerinde. Sağ olsun Beypazarı Belediye Başkanımız Tuncer Kaplan da sonsuz köyümüze destek veriyor. Eksiklerimizi, gediklerimizi ne varsa gidermeye çalışıyor. Ona da sonsuz sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
İmkanlar doğrultusunda. Bizler de başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Evet.
Evet, en büyük sorunumuz belirttiğiniz gibi burada devletimizin de çıkardığı bir proje vardı.
Tapulaştırma, birleştirme çalışması.
Evet.
Maalesef bu çalışma yarım kaldı. Niye yarım kaldı? Beypazarı Orman İşletmesi'nin köyümüzün arazisi üzerine 1850 dönüm yanlış tapulaştırması yüzünden yarım kaldı. Buraya Sahur Yemen'de Tarım Bakanımız Bekir Pakdemirli Bey'i ağırladık. Ona da ilettik sorunumuzu. Çözülmesi için emir verdi ama bürokrasiyi bir türlü aşamadı.
Aynı konuyu zaten muhtarım da dile getirdi.
Evet.
Bu konu bir an önce aşılması lazım. Çünkü bu köyün kaderi buraya bağlı efendim.
Evet.
Doğru mu?
Evet, evet, evet. En büyük sorunumuz zaten tapulaştırma. Tapulaştırma olması için bunun çözülmesi gerekiyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler Çantırlı'da hiçbir köyde görmediğimizi gördük. Gençleri görüyoruz. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsmin ne senin?
Alperen.
Alperen Bey, bu köyde yaşıyorsun.
Evet, bu köyün genciyim. Çantırlı.
Senin gibi kaç tane genç var?
Köyümüzde 40-50'ye yakın gencimiz var.
Genciniz var. Peki çok amaçlı kullanabileceğiniz bir spor sahanız falan var mı?
Hayır, hiçbir şeyimiz yok şu an köyümüzde gençlere ait kullanabildiğimiz.
Evet, evet. Burada ben hemen Spor İl Müdürümüze duyurmak istiyorum. Spor Bakanımıza duyurmak istiyorum. Yaklaşık köyde 45-50 tane genç var. Kardeşimiz de yanımızda. Bunların top oynayacakları spor aletleri olan bir yeri yokmuş. Çok amaçlı. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Hulusi Emir.
Hulusi'cim sen de ister misin spor sahası falan?
Evet, olabilir.
Evet efendim, gençlere ses verelim. Gençler bizim geleceğimiz diyorum. Onlara kulak verelim diyorum. Olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi spor sahası. Onu da inşallah buraya kazandıracağız. Ben yalnız bu arada hemen başkanımı yanıma alacağım. Dernek başkanımızı. Muhtarımız herhalde müsait değil. Buyurun başkanım. Sevgili başkanım, bir selektör binanız vardı ama makinesi eski dediniz.
Evet. Evet, binası doğru. Hepsi var. İçinde makinemiz de var ama elektriğe doğru çok eskidi, kullanamıyoruz.
Evet, Tarım Bakanımızdan.
O bir tane selektör makinesi istiyoruz.
Evet. Efendim teşekkür ederim.
Tabii. Biz teşekkür ederiz. Tekrar köyümüzde gördüğümüz için çok memnun olduk. Her zaman bekleriz köyümüzü.
Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle efendim. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşindeki bir başka programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bizde kalın. Bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Köyümüzde ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Yine bekliyoruz sizi.
İnşallah efendim. Evet sevgili muhtarım, desem ki 3 tane projeniz, birisi tarımla ilgili.
Evet.
O Orman Bakanlığı'nın bir an önce çözülmesi.
Orman Bakanlığı asas en büyük sorunlarımızdan bir tanesi çevre düzenlemesi.
İkinci bir konu çevre düzenlemesi. Yani buraya köye yakışır bir çevre düzenlemesi olması gerekiyor. Adı üzerinde gençlik <laughs> kollarında, burada başkanımız da bunun için uğraşıyor.
Aynen, aynen. Tabii, tabii. Yani biz de ondan yana
Destekçiyiz. Sonsuz destekçisiyiz.
Destekliyor.
yani elimizden geleni de yapıyoruz, yapacağız da inşallah. Yani çalışmalarımız da o yönde, imkanlar doğrultusunda.
İmkanlar doğrultusunda. Evet.
Yani onları hiçbir şeyimiz yok.
Peki sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin?
Biz ilk önce reisimiz, Cumhurbaşkanımıza sonsuz teşekkür ederiz.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, evet.
Yani Allah razı olsun. Arkasından Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Beypazarı Belediye Başkanımız Tuncer Kaplan Bey'e özellikle teşekkür ederiz. Yani hiçbir zaman bizden desteğini esirgemedi. Halen de desteklerini bize yapıyor. Allah razı olsun.
Evet, biz de Çantırlı'da muhtarımız Fikret Yılmaz'a ve başkanımız Mimar Uslu'ya sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. 3,5 yıl boyunca inşallah beraber olacağız.